Örnek 60. Sürtünmenin önemsiz olduğu şekildeki sistem serbest bırakıldığında kütleleri bağlayan esnemeyen iplerdeki T1 ve T2 gerilme kuvvetleri oluşmaktadır. Buna göre sisteme etki eden net kuvvetin büyüklüğü kaç Newton olur? Sistemin ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye kare olur? T1 ve T2 ip gerilmelerinin büyüklüğü kaç Newton olur? Serbest cisim diyagramını yazacak olursak aşağı doğru G1 M1 çarpı G 1 çarpı 10'dan 10 Newton olmaktadır. Aşağı doğru M2 çarpı G, aşağı doğru M3 çarpı G olmaktadır. Eğik düzlem olduğu için eşitliğin bu tarafını bileşenlerine ayıracak olursak derecemiz 37 derece. MG kosinüs 37, MG sinüs 37. Burada yüzeyimizin normali, ikincisi de yüzeye temas ettiği için normali olmaktadır. İp gerilmelerine baktığımız zaman T1 ip gerilmesi M2'yi çekecek. Aynı şekilde aynı ip olduğu için T1 ip gerilmesi M3'ü de çekecektir. T2 ip gerilmesi M2 için sağa doğru, M1 için M1'i çekme yönünde aynı ip olduğu için T2 olacaktır. Şimdi buradan A şıkkı sisteme etki eden net kuvvetin büyüklüğü. Net kuvvetin büyüklüğünü bakmak için sürtünme kuvvetlerine bakmamız gerekmektedir. Sürtünme önemsiz dediğine göre o halde normalleri hesaba ve MG kosinüs 37'yi hesaba katmaya gerek yok. Şimdi buna göre M3G sinüs 37'yi bulacak olursak G3X eşittir M3G sinüs 37, o da eşittir M3 4 kilogram çarpı 10 çarpı sinüs 37 0.6'dan 24 Newton olacaktır. G1 10 Newton olur. O halde G3X G1'den büyük olduğu için sistemimiz bir yönünde hareket edecektir. Bir yönde hareket edeceği için uygulanan net kuvvetimiz F net eşittir G3X eksi G1, o da eşittir 24 eksi 10'dan net kuvvetimiz 14 Newton olacak. A şıkkına.
B şıkkı. Sistemin ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? F net eşittir M toplam çarpı A. M toplam M1 artı M2 artı M3 çarpı A. Net kuvvet 14 Newton eşittir M1 1 kilogram artı M2 2 kilogram artı M3 4 kilogram çarpı A. 14 eşittir 7 çarpı A. Eşitliğin her iki tarafı 7 ile sadeleştirilirse ivme 2 metre bölü saniye kare olur. C şıkkı. T1 ve T2'nin hesabına baktığımız zaman T1'i M3'te hesaplayabiliriz. F net eşittir M çarpı A formülüne göre hareket yönü bir yönünde olduğu için mg sinüs 37 daha büyüktür. Yani G3x daha büyüktür. G3x eksi T1 eşittir M1 çarpı A. G3x 24 eksi T1 eşittir M3 4 kilogram çarpı ivme 2 24 eksi T1 eşittir 8. 8 karşı tarafa gelirse 24 eksi 8 eşittir eksi T1 karşıya artı T1 olarak geçer. Buradan T1 eşittir 16 Newton. T2 M1 kütleli cisim ile hesaplayacak olursak hareket yönü bir yönünde olduğu için T2 daha büyüktür. O halde F net eşittir M çarpı A formülüne göre T2 eksi G1 eşittir M1 çarpı A. T2 eksi 10 eşittir M1 1 kilogram çarpı 2. T2 eşittir 2 artı 10 karşıya artı olarak geçer. T2 eşittir 12 Newton. Örnek 61. Şekildeki sürtünmesiz eğik düzlemde 3 kilogram kütleli cisimler esnemeyen iple birbirine bağlanıp serbest bırakılmaktadır. Buna göre cisimlerin hareketi sırasında ipte oluşan T gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Serbest cisim diyagramını yazacak olursak G2, G2X ve G2Y olacaktır. 37 derece, şuradaki açımız da 37 derece olacak. Bu durumda G2X eşittir G2 çarpı sinüs 37, G2 M2G çarpı sinüs 37. Buradan M2 kütlemiz 3 çarpı 10 çarpı sinüs 37.
0.6'dan G2x eşittir 18 Newton olur. Aşağı doğru G1 var. G1 eşittir M1 çarpı G, o da eşittir M1 gene 3 kilogram çarpı 10'dan G1 eşittir 30 Newton. G2x 18 Newton, G1 30 Newton olduğuna göre hareket yönümüz sola doğru olacaktır. Buna göre ivmeyi hesaplayacak olursak F net eşittir M toplam çarpı A. F net G1 eksi G2x eşittir M1 artı M2 çarpı A. 30 eksi 18 eşittir 3 artı 3 çarpı A. 30'dan 18 çıkarsa 12 eşittir 6 çarpı A. Eşitliğin her iki tarafı 6'ya bölünürse ivmemiz 2 metre bölü saniye kare olur. İp gerilmelerine bakıp serbest cisim diyagramını tamamladığımızda T ip gerilmesi M2 için yukarı doğru, M1 için gene yukarı doğru olacaktır. Herhangi birinden hesaplayabiliriz. F net eşittir M çarpı A bağıntısına göre eğer M1'den hesaplayacak olursak hareket yönü saat yönünün tersinde olduğu için makaranın M1'in ağırlığı olan G1 daha büyük olacak. O halde G1 eksi T eşittir M1 çarpı A diyeceğiz. 30 eksi T eşittir M1 dediğimiz 3 çarpı ivmemizi 2 olarak bulduk. 30 eksi T eşittir 6'dan 6 eşitliğin sol tarafına eksi olarak geçer. Eksi T eşitliğin sağ tarafına artı T olarak geçer. 30 eksi 6 eşittir T'den 24 Newton T ip gerilmesi olur. T1 ve T2 birbirine eşit olur. Örnek 62. Sürtünmeleri yatay düzlem üzerinde durmakta olan M kütleli cisme paralel F kuvveti uygulanmaktadır. Cismin ivmesinin kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yüzeyin sürtünme katsayısı kaçtır? Yatay düzlemde sürtünmeli ve yatay düzlemdeki M kütleli cisme F kuvveti uygulandığında ters yönde sürtünme kuvveti oluşacaktır. F kuvveti sürtünme kuvvetinin maksimumuna ulaşana kadar sürtünme kuvvetine eşit olacak. F kuvveti sürtünme kuvvetinin maksimum değerinden büyük olmaya başladıktan sonra artık ivmeli hareket başlayacak.
Bu durumda şu noktamız sürtünme kuvvetinin maksimum değerinin olduğu yer, bu noktamızda F kuvvetini uyguladığımız yer olacak. Dolayısıyla 10 ve 20 Newton arasındaki aralık net kuvvete denk gelecektir. F net eşittir M çarpı A denklemine göre F eksi F sürtünme eşittir M çarpı A. F kuvveti bize 20 Newton eksi F sürtünme kuvveti 10 Newton eşittir. M kütlesini bilmiyoruz, çarpı ivmemiz 2'ye denk gelmektedir. 20'den 10 çıkarsa 10 eşittir M çarpı 2. Eşitliğin her iki tarafı 2 ile sadeleştirilirse M eşittir 5 kilogram olur. Yatay düzlemdeki bir cismin aşağı doğru ağırlığı mg ve yüzeyin tepki kuvveti normal olacaktır. Bu durumda sürtünme kuvveti eşittir K çarpı normal. Normal mg'ye eşit olacağı için sürtünme kuvveti eşittir K çarpı M çarpı G olacaktır. Sürtünme kuvveti 10 Newton olduğu yerde K çarpı M'i 5 kilogram olarak bulduk, çarpı 10. Buradan eşitliğin her iki tarafını 50 ile sadeleştirdiğimizde K eşittir 1 bölü 5 yani 0.2 olur. Örnek 63. Sabit hızla giden 1600 kilogram kütleli otomobil hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda her 50 metrede 2 metre yükselen eğik düzlem şeklindeki yokuşu çıkmaktadır. Otomobilin lastikleriyle yol arasında sürtünme kuvveti otomobil kaymasını engelleyebilecek büyüklüktedir. Otomobil yokuşu sabit hızla çıktığına göre motorun otomobile uyguladığı kuvvet kaç Newton olur? Eğik düzlemin her 50 metrede 2 metre yükseldiğine göre bizim eğik düzlemimizin uzunluğu 50 metre olacaktır. Araç eğik düzlemin üzerinde alfa açısıyla hareket etmektedir. Aşağı doğru G ağırlığı, GX bileşeni ve GY bileşeni olacaktır. Şu açımızda alfa açısı olacak. Buna göre GX eşittir G çarpı sinüs alfa. Tabi burada sinüs alfa eğik düzlemin dik üçgeninden yazacak olursak sinüs alfa eşittir karşı kenar bölü hipotenüs 2 bölü 50 olacak. Yani 1 bölü 25. Net kuvvet ise lastikleri ancak döndüren sürtünme kuvvetine eşit olan kuvvet olacağı için aşağı doğru cismin Gx ağırlığına eşit olacak. Yani F net eşittir Gx, o da eşittir M çarpı G çarpı sinüs alfa olacak. F net eşittir M kütlemiz 1600 çarpı G 10 çarpı sinüs alfa 1 bölü 25. Buradan net kuvvetimiz 640 Newton olur. Eylemsizlik. Bir cisme etkiyen net kuvvetin sıfır olması durumunda cisim durgun ise durmaya devam eder. Hareketli ise sabit hızla hareketini sürdürür. Her iki durumda da cisim dengededir. Dengede olan bir cisme net kuvvet uygulanarak dengesi bozulursa eski konumunu korumak için farklı yönlerde hareket edebilir. M kütleli cisim esnemeyen ip ile durgun aracın tavana asıldığında düşey doğrultuda dengede kalır. İpteki gerilme kuvvetiyle cismin ağırlığı birbirine eşit olur. Eğer araç A ivmesi ile hızlanırsa eylemsizliğini koruyan cisim bağlı olduğu ip doğrultusu değişir ve denge konumuna göre teta açısı kadar açı yapar. Cisim araçla aynı ivmeye sahip olduğu için cisme etki eden net kuvvet de araca etki eden net kuvvetle aynı yönde olur. Bu kuvveti de denge konumdan ayrılan cismin bağlı olduğu ipin gerginliğinin yatay bileşeni sağlar. Bu nedenle cisim denge konumundan ayrılır. Bu değişiklik cismin ivmesiyle aracın ivmesi eşit olana kadar sürer. İvmeler eşit olduğunda teta açısı sabit kalır ve yandan bakan bir gözlemciye göre serbest cisim diyagramı çizilerek Newton ikinci hareket yasası uygulanır ve işlem yapılır. Burada T ip gerilmesi bileşenlerine ayrıldığında sağa doğru Tx, yukarı doğru Ty, aşağı doğru mg ağırlığımız olmaktadır. Burada yatay düzlemde ve düşey düzlemde kuvvet dengesi olmaktadır. Düşey düzlemde Ty eşittir mg'dir. Düşey düzlemde Ty eşittir mg. Tabi burada Ty eşittir T çarpı teta'nın kosinüsü, yani T çarpı kosinüs teta eşittir mg olmaktadır. Yatay düzlemde ise cisim Tx kuvvetinin etkisinde kalır. Bu kuvvet aracın ivmeli hareketi sonucu oluştuğu için kuvveti oluşturan ivme aracın ivmesidir. O halde yatay düzlemde Yatay düzlemde Tx eşittir M çarpı A olmaktadır. Buradan da T çarpı sinüs teta eşittir M çarpı A olur. Düşey düzlem ve yatay düzlemdeki iki denklemi birbiriyle orantılarsak eğer T çarpı kosinüs teta eşittir mg ve T çarpı sinüs teta eşittir m çarpı A. İkisini birbirine oranladığımız zaman T'ler sadeleşir. Sinüs teta bölü kosinüs teta tanjant teta eşittir A bölü G ifadesine ulaşırız. M'ler de sadeleşir. Örnek 65. Bir asansör kabinin tavanına 5 kilogram kütleli cisim asılmıştır. Buna göre asansör kabini durgunken ipteki gerilme kuvveti T1 kaç Newton olur? Asansör kabini 2 metre bölü saniye karelik ivme ile durgun halden yukarı doğru harekete başladığında ipteki gerilme kuvveti T2 kaç Newton olur? C. Asansör kabini 2 metre bölü saniye karelik ivme ile durgun halden aşağı doğru harekete başladığında ipte oluşan gerilme kuvveti T3 kaç Newton olur? A şıkkı, asansör kabini sabit iken aşağı doğru ağırlık mg, yukarı doğru T1 ip gerilmesi birbirine eşit olur. T1 eşittir M çarpı G'den M kütlemiz 5 çarpı 10'dan 50 Newton olur. B şıkkı, asansör kabini 2 metre bölü saniye karelik ivme ile durgun halden yukarı doğru harekete başlarsa, yukarı doğru A ivmesi ile hızlanırsa, bunu şu şekilde düşünürüz. Hareket yönünü aracın ön tarafı gibi düşünürsek, öne doğru hızlanan bir araçta biz ters yönde ivmeleniriz. Ters yöndeki bu ivmeyi M kütlesi ile çarptığımız zaman eylemsizlik kuvvetini elde etmiş oluruz. Bir de aşağı doğru cismimizin ağırlığı olacak. Yukarı doğru da T2 kuvveti olacaktır. T2 iki şekilde hesaplanabilir. Burada F eylemsizlik eşittir M çarpı A eylemsizlik. Buradan kütlemiz 5 kilogram çarpı eylemsizlik ivmemiz 2 metre bölü saniye kareden 10 Newton olmaktadır. Kuvvet dengesini yazdığımız zaman T2 eşittir F eylemsizlik artı cismin ağırlığı F eylemsizlik artı mg, eylemsizlik kuvvetimiz 10 Newton artı kütlemiz 5 çarpı 10 eşittir 10 artı 50'den T2 eşittir 60 Newton olur. Ya da F net eşittir M çarpı A denklemini uygularsak F net eşittir M çarpı A formülüne göre net kuvvet yukarı doğru T2, aşağı doğru G, T2 eksi G eşittir M çarpı A. Buradan T2 eksi G'miz G eşittir M çarpı G formülüne göre 5 çarpı 10'dan 50 Newton. T2 eksi 50 eşittir 5 çarpı ivmemiz 2 metre bölü saniye kare. T2 eksi 50 eşittir 10. T2 eşittir 10 artı 50'den T2'miz 10 50 daha 60 Newton olur. C şıkkı asansör kabini 2 metre bölü saniye kare ivme ile durgun halden aşağı doğru harekete başladığında, durgun halden aşağı doğru A ivmesiyle hızlanmaya başladığında aşağı doğru gelen cismimizden dolayı bu sefer hareket yönü olan kısmı gene aracın önü gibi düşünürsek, araç öne doğru hızlanırsa biz ters yönde bir kuvvet maruz kalırız, bir ivmeye maruz kalırız. Maruz kaldığımız bu ivme eylemsizlik ivmesini M kütlesiyle çarptığımız zaman F eylemsizliği elde ederiz. Yukarı doğru T3 ip gerilmesi var. Aşağı doğru G ağırlığımız var. Buna göre kuvvet dengesini yazacak olursak yukarı doğru T3 artı yukarı doğru F eylemsizlik kuvveti, aşağı doğru G ağırlığı. Bu durumda T3 eksi F eylemsizlik eşittir M çarpı A'dan 5 çarpı 2'den 10 Newton olacaktır. T3 artı 10 eşittir G ağırlığımızı bulmuştuk. 50. T3 eşittir 50, 10 karşıya eksi olarak geçer. T3 eşittir 40 Newton olur. Aynı şekilde F net eşittir M çarpı A denklemiyle de yapılabilir. F net eşittir M çarpı A denklemine göre aşağı doğru geldiği için G T3'ten daha büyük olacaktır. Bu durumda G eksi T3 eşittir M çarpı A.
50 eksi T3 eşittir 5 çarpı 2. O da eşittir 10'a. Artı 10 eşitliğin sol tarafına eksi olarak geçer. 50 eksi 10 eşittir. Eksi T3 eşitliğin karşı tarafına artı T3 olarak geçer. Bu da 40 Newton eşittir T3 olur. Örnek 66. A ivmesiyle hızlanan vagonların tavanlarına asılı 2M, 3M ve M kütleli cisimler düşey doğrultularıyla alfa, beta ve teta açıları yaparak dengede kalmaktadır. Buna göre alfa, beta ve teta açılarının büyüklük sıralaması nedir? Baktığımız zaman denklemimizi hesapladığımızda tanjant alfa açısı eşittir A bölü G olmaktaydı. Burada kütleye bağlı değil, vagonların ivmesine ve yerçekim ivmesine bağlıdır. Bütün vagonlar A ivmesiyle hareket ettikleri için aynı olacaktır. Bütün vagonlar aynı yerde olduğu için kütle çekim ivmesi de aynı olacak. Dolayısıyla tanjant alfaları yani açıları aynı olacak. Bundan dolayı alfa eşittir beta eşittir teta olur. Örnek 67. Şekil 1'deki gibi durmakta olan aracın tavanına 2 kilogram kütleli cisim asılmıştır. Araç şekil 2'deki gibi ok yönünde A ivmesiyle harekete başladığında cisim düşeyle 37 derecelik açı yapacak şekilde tekrar dengelendiğinde ipte gerilme kuvveti T olmaktadır. Buna göre aracın ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? Aracımızın aşağı doğru ağırlığı olacaktır. M çarpı G. Araç sağa doğru A ivmesiyle hızlanınca cisim ters yönde A ivmesiyle maruz kalacaktır. Bu A ivmesi eylemsizlik ivmesidir ve aracın hızlandığı A ivmesiyle aynıdır. Bunu M kütlesiyle çarptığımızda F eylemsizliği elde etmiş oluruz. Üçgene tamamladığımızda 37 dereceye 37 derece. Bu durumda tanjant 37 eşittir karşı kenar bölü komşu kenar olmaktadır. Tanjant 37 eşittir karşı kenar F eylemsizlik bölü komşu kenar ağırlık yani M çarpı A eylemsizlik bölü M çarpı G. Buradan A'lar sadeleşir. Tanjant 37 sinüs 37 bölü kosinüs 37'dir. Yani sinüs 37 0.6 bölü kosinüs 37 0.8 eşittir. A eylemsizlik bölü 10. Buradan işlemlerimizi yapacak olursak A eylemsizlik eşittir 7.5 metre bölü saniye kare olur.
Örnek 68. Bir asansör tavanına esnemeyen iple bağlı 5 kilogram kütleli cisimle birlikte yukarı doğru sabit hızla çıkarken 2 metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlamaya başlamıştır. Buna göre asansör yavaşlamaya başlamadan önce ipte var olan gerilme kuvveti T1'in büyüklüğünün yavaşlama sırasında oluşan gerilme kuvveti T2'nin büyüklüğüne oranı kaçtır? Asansör sabit hızla ilerlerken herhangi bir ivme yoktur. Herhangi bir ivme olmadığı zaman T1 eşittir ağırlık olacaktır. Eşittir M çarpı G. Bu da 5 kilogram kütleli cisim çarpı 10'dan T1 eşittir 50 Newton olur. Cisim sabit hızla çıkarken 2 metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlamaya başlar. Yukarı doğru A ivmesi ile çıkarken gene asansörün hareket yönünü bir aracın önü gibi düşünürsek yukarı doğru A ivmesi ile yavaşlayınca öne doğru A ivmesine maruz kalır. Bu A ivmesini M kütlesi ile çarptığımız zaman F eylemsizlik kuvvetini buluruz. Yukarı doğru ikinci durumda T2 kuvveti oluşacak ve aşağı doğru G ağırlığımız olacak. Kuvvet dengesini yazacak olursak T2 artı F eylemsizlik eşittir ağırlık. T2 artı F eylemsizlik M çarpı A eylemsizlik eşittir ağırlık M çarpı G. T2 artı eylemsizlik 5 çarpı ivme 2 eşittir 5 çarpı çekim ivmesi 10. T2 artı 10 eşittir 50. T2 eşittir 50 artı 10 karşıya eksi 10 olarak geçer. T2 eşittir 50'den 10 çıkarsa 40 Newton olur. Soru bizden oranlarını istiyor. T1 bölü T2 oranı eşittir 50 Newton bölü 40 Newton'dan T1 bölü T2 eşittir 5 bölü 4. Örnek 69. Sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki hareket yönünde hızlanan vagonun önündeki K cismi kaymadan vagonla birlikte hareket etmektedir. Cisim ile vagon arasındaki sürtünme katsayısı K olduğuna göre hızlanma ifadesini, ivmesini veren ifadeyi bulunuz. Cismimizin aşağı doğru bir G ağırlığı bulunmaktadır.
Yukarı yönlü iki yüzey arasında sürtünme kuvveti olmaktadır. Cisim sağa doğru A ivmesiyle hareket ederse aracımız bu sefer ters yönde bir A eylemsizlik ivmesiyle karşılaşırız. Bu A eylemsizlik ivmesini K'nın kütlesiyle çarptığımızda F eylemsizlik kuvvetini bulmuş oluruz. Burada etki tepki prensibine göre vagon K cismine bir tepki gösterecek ve yüzeyin normali tepki kuvveti şu şekilde olacaktır. Burada normal eşittir F eylemsizlik kuvvetine, o da eşittir M K çarpı A eylemsizlik. Verilenleri yerine yazacak olursak MK çarpı A eylemsizlik olarak kalacak. M çarpı A diye yazabiliriz. Sürtünme kuvveti eşittir K çarpı normalden K çarpı M çarpı A olur. Sürtünme kuvveti eğer cisim dengedeyse ağırlığa eşit olacak. Bu durumda K çarpı M çarpı A eşittir M çarpı G ifadesi olur. M'ler sadeleşir. Bu durumda A eşittir G bölü K ifadesine ulaşılır.